Merhaba sevgili dostlar. Abone olup beni desteklediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Abone olan her dostum daha bilinçli yaşayacak. Çok zor günlerden geçiyoruz. Tablolarımız çok olumlu değil. Herkesin bir sıkıntısı var ve güç savaşları içerisine girdik. Ben daha iyiyim, sen haklısın, sen haksızsın. Bunları yaşıyoruz. Ve hepimizin şifalanmaya ihtiyacı var sevgili dostlar. Yeni değişimler, bunlar söz konusu ama bunların hepsi de bize zor gelen, inanılmaz zorlayıcı bir dönemdeyiz ki bu zorlayıcı dönemi bilinçli bir şekilde bilerek atlatırsak başarıya ulaşacağız. Özellikle 2-3 gün boyunca her şey bizim üstümüze geliyormuş gibi hissedeceğiz. Bu da bizi yanlış kararlara sürükleyebilir. Bundan dolayıdır ki yapacak olduğumuz yeni değişimler bizim için çok önemli. İyi ölçüp iyi tartmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Özellikle bu yayını bunun için yapıyorum. Burçlara girmeyeceğim sevgili dostlar. Sadece bu haftayı neden bu şekilde girdiğimizi, olumsuzluklar, sevgide, aşkta problemler, geri gelecek mi, gelmeyecek mi? Bu dönem böyle geçecek. Sakin olalım. Kendi ailemizle ilgilenelim. Kendi sağlığımızla ilgilenelim. Özellikle bu dönem çok sağlıksal olarak problemler var. Ve bayrama giriyoruz. Bayramda cinnet geçirmemek için sakin bir şekilde sevdiklerimizle devam edelim lütfen. Kendimizi koruyalım. İnsanları olduğu gibi kabul edelim sevgili dostlar.